Merhabalar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin karşınızda yepyeni bir videoyla bulunmaktayım. Bugün kendi tahminlerime bir hekim olarak tahminlerime göre ne zaman normalleşeceğiz? Ne zaman normalleşmeye başlayacağız? Bu soruların cevaplarını vermek için karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Çalıştığım klinikte 75 yaş üstü yaşlı hastalarımızı, yani 75 yaş üstü hastalarımızı aşılamaya başladık. Yaşlı tabiri artık çok doğru değil. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de doğru değil. 75 yaş üstündeki hastalarımızı bu hafta boyunca aşıladık. Muhtemelen haftaya 70 yaş üstüne inecek ve 2 hafta sonra ise 65 yaş üstü hastalarımızı aşılamak için devam edeceğiz. Şöyle bir durum var. Yaklaşık aile sağlığı merkezimizde bu konuda bayağı tecrübemiz oldu. Bireyler aşılandıktan sonra yaklaşık 30 dakika kadar polikliniğimizde bekletilmekte. Alerji ve anafilaksi gelişme ihtimaline karşı 30 dakika boyunca hastalarımızı beklettikten sonra sonraki eve yollarken de 24 ve 48 saat boyunca tedbirli olmaları, ateş olabileceği herhangi bir kaşıntı vesaire, nefes darlığı olması konusu olursa eğer mutlaka herhangi bir acil kuruluşuna gitmelerini öneriyoruz. Öncelikle ondan bahsetmem gerekiyor. Bildiğiniz gibi vaka sayıları 6600 civarlarında, hasta sayısı da şu an 600'lere kadar indi. 700'lere kadar indi ki çok değil. Bundan 1-1,5 ay önce Covid'in inanılmaz yükseldiği zamanlarda bayağı vakayı bunun 3, 4, 5 katını gördüğümüz olmuştu. Peki şu an neden normalleşmiyoruz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer toplumumuz yeteri kadar aşılanmazsa, yani yaklaşık olarak bu oran %40-50 civarında, zaten bu bizim karantinada kaldığımız zamanlarında hiçbir etkisi, yani bize hiçbir faydası olmayacaktır. Çünkü tekrardan vaka sayısı yükselişe geçecektir. Özellikle kış aylarında derecelerin düşmesiyle, ki şu an kış aylarının soğuk dönemlerini yaşıyoruz. Yaklaşık olarak 3-4-5 derece civarlarında gidiyor. Koronavirüs de kış aylarını seven bir virüs. Bildiğiniz gibi yaz aylarında vaka sayısı azalmıştı. Benim tahmini görüşüm Mart, Nisan ayı gibi normalleşmenin başlayacağı konusunda tabii bir hekim olarak düşüneceğim. Nisan ayının başını bulacağı konusunda ki direkt tam olarak normalleşme olmayacağını söylemem gerekiyor.
İlk başta devlet muhtemelen şu saat sınırını 21'den 23'e çekecek ve hafta sonları da insanların dışarı çıkması için gündüz zamanları belirleyecek. İşte 11 ile 14 arası gibi dostlarım, bu şekilde olması gerekiyor. Zaten bu şekilde önlem almayan devletler şu an özellikle Brezilya vesaire gibi ülkelerde gerçekten koronavirüs salgını inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Bizde de vaka sayısı yaklaşık 2 milyon, 2,5 milyonu zorlayan civarda. Maalesef vefat sayımız ise 25 bin civarında dostlarım. Ama benim bir hekim olarak geleceğe ışıkla bakmamı nedeni ise şu: neredeyse aile sağlığı merkezinde kayıtlı olan 70 yaş üstü hastalarımızın hepsi aşılanmaya geldiler ve kafalarında soru işaretleri olanları da giderdik. Ancak soru işareti olan hasta sayımız da çok azdı. Benim en çok merak ettiğim 30-50 yaş arası popülasyonun bu aşılanmaya ne oranda cevap vereceği. Yani kimlerin aşı olacağı, kimlerin ise aşı olmayacağı dostlarım. Öncelikle şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi ülkemizde kullandığımız aşının adı şu an Sinovac, yani Çin menşeli bu aşı. Pfizer, BioNTech ise ülkemize hala gelmedi. AstraZeneca da nitekim öyle. Ancak 3 aşının da faz çalışmalarının birbirlerine çok yakın olduğu, aşı olarak sistemlerinin farklı olmasına rağmen antikorların da biraz Pfizer-BioNTech'in antikor oluştururken daha fazla antikor oluşturduğunu söyleyebiliriz ama 3 aşı da neredeyse aynı. Bence bu aşıda kritik nokta devletin ikinci dozları karşılayıp karşılayamayacağı. İkinci dozları karşılarsa eğer devletimiz, ki bunun planlanması, programlanması zaten yapılmıştır. İkinci dozlar yaklaşık 28 gün sonra yapılacak. Yani ben yaklaşık %55, %60 oranda bir aşılanmayı tahmin ediyorum. Haziran ayında bekliyorum dostlarım. Sevgili dostlarım. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.